Peki benim skinim güzelliği şaka mı?
Güzel güzel. BC beni çekmeye gelecek gibi hissediyorum ama çekemez.
Yok burada galiba. Nunu burada çünkü.
Bak çete bak çete.
Eyvah.
Karakterin durmasını sağlayan S tuşu. Ve ben yanlışa basmak flash.
Hmm. Hayır, hayır. Bu da az önceki maçta da mı şey oynuyordu lan yoksa?
Ne?
Blitzcrank oynuyordu. Değil mi?
Evet Blitzcrank oynuyordu.
Değil mi? Skin çok tanıdık geldi o yüzden. Benim pasif çok başka ya.
Ne işe yarıyor?
Kalkan veriyor ya Malphite'a. Vurduğunda gidiyor hasar aldığında. Hasar almadığı zaman tekrar çoğaltı doluyor otomatik.
Öldüm ben ya. Biriniz de adam olun, böyle çağırıp durmayın. Hadi çü. Abi yeter ama kanka yeter yani. Gerçekten yeter. Gel anlam. Helal seni. Kule altı geliyor ya bir de utanmadan.
Şimdi burada
Kaç farm var bunun? 46. Normal ama ben Nunu'dan rahat kafamı kaldırabildim mi ki? Ejder değil, şimdi buraya geliyor.
o gelecek oğlum çünkü adamı eziliyorsun. Adamı s**yorsun amına koyayım.
Evet, bu egomu tatmin ediyor, bunu bilmek güzel bir his. Bak geldi.
Bak gördün mü? Oğlum, oyun bilgisi çok önemli. Oyun bilgisi. Çok önemli. Zorluk çekerim. Ama oynayayım.
Briar.
Yürüdüm buraya. Blitzcrank burada. Ulti var mı bizim? Orası. Fizz'in ultisi var mı ya? Arkandayım ben senin. At öldü. Var mı ultin?
Nasıl öldü? Var.
Adam öldü mü canım?
Bolivar izliyorum şu an.
Bunun az önce bizim orada değil miydi amına koyayım? Çok güzel item aldım ha Uğur. Çok güzel kill topladım oradan. Birazcık da kuleye vursak ikimiz şimdi ondan.
Briar nereye gidiyorsun sen? Briar sen Briar aptal mısın?
Benim o karı sanki biraz orada.
Ahmet bana gelemeyeceksin değil mi?
Hayır çok uzak. Artı adamlar sen değil beni de keser amına koyayım. Da aç ileri tutacak ultisi adamın amına. Bunu bizde.
Abi buradan geldi bu sefer de.
Eyvah amına koyayım.
Ne zahmetli bir iş yapayım ya.
Var mı onun o atlama sıçrama? Ben onu keserim bu arada tek double ultiyle.
Artık yok. Çok güzel be.
Tatmin oldun mu?
Oluyorum abi. Berbat oyuncular yani. Benim oyun keyfimi bozuyorlar.
Lan. Ha, hayırmış.
Son vuruş yapamadı. Parmak kafayı yeriz.
Nereye attı acaba ulti?
Topa. Tutturdu mu?
Yok yok.
Tutturdu.
Tuttu da. Sıkıntı tuttu amına koyayım.
Öldü orada. Ah kaçma. Kaçma yeter. Öldü mal.
Ah, ah ananı
Ama ben rakibi susturmuştum. Geri açılmış bunlar ama.
Ota bakabilir bilirsin. Ultim var benim. Senin ışından yokmuş.
Ultim var mı? Var güzel.
Var var.
Bekle burada bir yerde. Ama atma ultiyi tamam bak uzaktayım. Geldiğince gel yakınlaşayım sana öyle at. Nunu beni gördü.
Nunu mu? Nunu orada.
Yine geldi.
Attır ona o skill'i ya da. Aa, buraya güzel girdi bak.
Fizz. Fizz'e ulti atabilir misin?
Bana ulti atmış. Attım o da şey skill'ini.
Attı az önce.
Bekle ittir buraya hızlı hızlı.
Vur kuleye vur kuleye.
Burayı alırız. Bunu da alırız bu arada. Gel gel de yürü. Gel gel buraya yürü.
Nunu geldi.
Dön o zaman bir yandan onu ya.
Ay kodum uçarı beni delirtecek ya.
Gel sen. Yavaş oyna buraya yavaş oyna yavaş oyna. Ultim döndü. Bir de yürüyorum.
Hiç zorlama, ben dönüyorum çünkü. 30 saniyem var. Helal.
Nunu bana gelecek galiba. Ben bu Fizz'i bayağı kudurttum. Oha, Jax geldi Ahmet. Neredesin sen?
Ultim var, yürüyorum var ya. Uğur.
Gel gel gel.
Bir kill çalıyorum var ya, kafayı yersin.
Adamsın.
Q'ya son atıyorum. Adamları Q'ya son Q atıyorum amına. Yürü yürü. Onun şeyini attır ama. Stun şey var ya. Bana doğru yürü şimdi. Ananı sikeyim.
O nasıl oldu?
Bilmiyorum. Olsun olsun.
Hareketi kessin.
Video var mı? Videoda mısın?
Evet.
Tamam öyle yaparsın bir şey sen. <laughs> Sen gittin ya oraya.
<laughs>
İki hafta. Amına koyayım akşam tam siki vur. Sana yürüyorum. Sana yürüyorum. Bam. En şeyini at. En toksik şeyini at. Ananı. Ha, dans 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 et. <laughs> Bu arada ulti yanlışlıkla attım.
Ulti. <laughs> Adam.
Ya atacaktım amına koyayım.
<laughs> Ben dönüyorum. Ayağım.
Docu ise ananı sikim olmadı. Şey. Tamam buraya verelim. Hızlı base hemen. Benim item gitmiş. Güzel güzel güzel. Oyaladın en azından. En azından voley.
Keyfi yaptım zaten. Kendine çekebilir misin onları bir şekilde? Tek bir kişi atma ama ya.
Bakacağız bakalım.
Ben varlığımı saklamaya çalışıyorum. Menzil yetiyor, menzil yetiyor.
Adam öldü amına koyayım.
Atabileceğim varsa at.
Ah biz nereden geldi amına koyayım yani. Çok iyisin. Yavaş oyna yavaş oyna yavaş oyna. Ah.
Kalkanım yoktu, illa alacaktım orada. Lan ilk itemi daha çıkmadığını zannettim. 3 item çıkmışı farkında bile değilim.
Beni niye sevmiyorsunuz ya? Ya amına koyayım oğlu ya. İyi var ultim varmış. Bizim pasif yerine ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Ultisinin pasifini ne oldu?
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu kadar da olacak artık. Of. <laughs> Pazara. Kuleyi alıyor bari. Bu Jax senin ultini nasıl dodge'luyor ben anlamadım da.
Ben çok uzağa atıyorum.
Ne oluyor amına koyayım?
Fightlama, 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 fightlama. Bekle benim ultim var. Gir amına koyayım.
Buraya girdi oraya.
Sen geride kal. Çok şey yapma, satma. Oğlum adam ulti atmış kaçıyor ya. Öldürdüm oraya.
Flash'in var mı? Güzel bir şekilde atmaya çalış ultiyi.
Söyledim. Oldu mu?
Harikaydı oğlum, ne olmasa amına koyayım.
<laughs> Geliriz bu arada. Farm da var arkada.
Bitti bitti. Bu ne yapıyor?
Mal MF sana küfür edip duruyor saatlerdir. Ne yaptın? Kill falan mı çaldın?
<laughs> Ne yapacağım ya başka oğlum? Bitti mi çok? Yerlerde gelsin.
Tutturdu.
Güzel bir tutturdu. Bunlar tutuş koydu ya.
Sal penta.
Ah, alacağım amına koyayım. Alacağım.
Çalma çalma.
Niye?
Gerek yok.
Ultime 10 saniye.
Fizz benim peşimde. Ulti atacak mısın? 7 saniye benimkine. Atma ama sal, atma, bırak Ahmet.
Yok ya.
Bana gelmesin o ya. Alırız lan onu aslında. Var mı ultin?
Var da arkası çok olur.
At. Arkada kimse yok Ahmet, at. Oha. Ne bu ölümsüzlük lan amına koyayım. Çok şaşırdım bak, zoruma gitti şimdi. Nasıl ölmedi o? Bunu bende. Öldüm ben. Ne yaptı?
Adamın atıyor uzağa amına koyayım.
Al bunu, öyle oyna oyna. Var mı ulti?
10 saniye ultima. İyi bunu atmadım iyi oldu.
Bitir farmları.
İnter vur sadece. Vur inter sadece. Ez bu maç ez vur.
<laughs> Kolaydı.